Son günlerde gündemden düşmeyen olaylar arasında sizi en çok etkileyen haber hangisiydi? Vatandaşımıza soruyoruz. Bakalım onlar bu duruma nasıl bakıyorlar?
Beni en çok, çok bir tane söyleyemem ki ülkemin durumu perişan. Her cümlede onlar var. İçim yarılıyor, içim bitiyor. Kendimi bildim bileli bu işlerin içindeyim. Ama ne yazık ki gelecekten biraz şeyim yok. Umudum yok. Ama umut yine gitmez.
En çok etkileyen haber. Ekonomi haberleri, yani emekliye verilecek zamlar etkiliyor bizi yani. Sadece o.
Dilan Polat meselesi.
Neden?
E, Tekrar alıyorlar, çıkarıyorlar, geri alıyorlar, çıkarıyorlar. E, Yani o beni etkileyen o.
Son zamanlarda beni en son etkileyen haber bu, bu milletin yoksulluğudur.
Neden? Sizi bu kadar etkiledi?
E şu an yani görüyorsun, bu milleti çarşıda görüyorsun. Durum vahim. Valla çarşıda milleti hiç mutlu görmüyorum. Başımızdakiler sağ olsun.
Ee, ekonomidir. Ee, hayat pahalılığı, enflasyon, ekonomi, yani insanların geçim sıkıntısı. Malum hepimiz biliyoruz bunu. Ee, bunu nasıl aşacağız artık bilmiyoruz. Çok kritik karanlık günlerdeyiz. Yani biz e, tüm Emekliler Sendikası olarak biz alanlardayız. Sürekli bunu gündeme getiriyoruz. Bu asgari ücretle, bu on beş bin lirayla, on iki bin lirayla geçim, geçimini sağlayacak insanlar e, bilmiyorum yani neye başvuracak, nasıl çoluğuna, çocuğuna, torunlarına e, ne bırakacak, nasıl geçinecek bunu bilin, bilmiyoruz.
Asgari ücretin hala belli olmaması. Ve çok az bir rakam var ortada biliyorsunuz. Bunun bir an önce belli olup insanın içini rahatlatmaları lazım.
Siz ne bekliyorsunuz asgari ücret?
Yani minimum otuz bin lira bekliyoruz. Yani gerekli.
Bitcoin'in yükselmesi.
Neden?
Çünkü yatırımım var.
Hı.
Bizi en çok etkileyen haber.
Aklınıza kalan.
Vallahi ekonomiden başka bir haber duymuyoruz. Hep ekonomi.
Neden? Sizi bu kadar etkiliyor?
Yani başka bir şey. Vallahi kimse, herkes yakınıyor zaten. Ekonomi biliyorsun, her taraf aldı başını gidiyor. Maaşlar yetmiyor. Yani on, ondan ötürü yani bizim en şeyimiz ekonomi.
Suriye'nin fethi.
Neden?
Orada insanlara kıyım var. Zulüm var, işkence var. Bir savaş var, harp var. Orada en azından şimdilik o şey gitti, darbeciler gitti, hainler. Şimdi yeni bir dönem başlayacak. En azından iyi. Bir sürü mülteci var bak memlekette. Kimine göre üç milyon, kimine göre on üç milyon. Bu insanlar evinden barkından olmuş. Yurdundan olmuş. Onlar ufak ufak gidecek. Kendi işlerinde düzen olacak. Bir yirmi sene sürer o ama en azından adamlar evlerine gidecek yani.
O kadar çok şey var ki Türkiye'de her an her şeyi etkileyebiliyor.
Neler geliyor aklınıza?
Gündem çok karışık çünkü. Anında değişiyor gündem. Hem en önemli şey ekonomi.
Hı hı.
Başka bir şey yok şu an.
Beni en çok etkileyen e, Suriye meselesi şu anda.
Hı hı. Neden?
E, çünkü e, bir sürü mülteci akım oldu ülkemize. Bunlardan rahatsızız. Yani en yakın zamanda giderler inşallah. Şu anda o yola girildi ama bundan emin değiliz tabii. İleriyi görmek lazım.